Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Boom Beach videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ücretsiz sandığımız var. Onu bir açalım öncelikle de. Şimdi ücretsiz sandık dokundum. Para yedi yüz seksen, taarruzcu. Tamamdır, iyidir ya. İyi sandık açtık, güzel. Arkadaşlar şimdi yeni operasyon diyor. Şehirde çatışma. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Biz hiçbir yeri yükseltemiyoruz ha. Mega yaratık. Aa, mega yaratığı mı açtık? Keşfet diyoruz otuz dakika. Ve arkadaşlar savaşa başlıyoruz. Eşleşme bulunuyor diyor. Evet. Mega yaratık hala kilitli. Az önce açmadık mı? Savaş diyoruz. Şimdi biz ne tarafa gidelim ya? Allah. Bu ne? Oha. Adam bizi hemen öldürdü ya. Biz A'ya gidelim en iyisi A'ya. Onlar daha sonra A'ya gelirler. A'ya alalım bari. Bunlar çok hasar veriyor ya. Benim seviyem düşük olduğu için. B'ye gideceğim şimdi.
Selim yarın gelecek mi?
Bu ne be? Oha, adamın lazeri var. <laughs> Bir bitmedi bunlar ya.
Hayır ya. Neyse oradaki tankı alayım ben şimdi alabilirsem. Açık mı? sekiz yüz. Benim sekiz yüzüm var da. Kilitle mi? Hayır ya. Bu beni direkt öldürür de. Hayır ya. Bunlar çok güçlü abi ya. Tankı alayım hemen. Bunlar savaş kazanacak da. Tank tank. Olmadı ya.
Çatıdan.
Başaramadık arkadaşlar, başaramadık. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor? Bunlar niye yükseltemiyorum hala ya? Neyse bir daha savaşalım da. İnşallah bu savaşı kazanırız bari. üç zırhlı araç, altı zırhlı araç. Bu güzel oldu. Bunu almasam mı ki ya? Siz yorumlara yazın da arkadaşlar. Bu yardakçılar mıydı aynı?
O yardakçıları alayım mı ilk başta, almayayım mı? Şimdi B'ye. Buradan herhalde. Oha, öldürüyor harbi beni. Devam devam. Şuradan tankı alamıyorum. Aa, bizim A bölgesi elden gidiyor.
Geliyor buraya da. Allah. Aman aman çay kaynadığında altın söndü.
Hayır ya, bizim A bölgesi de elden gidiyor. Desteğe gelseler bari ya.
B.
Aferin ya. Biz kesin son saniyeler hadi. Şu yardakçıları aldım. Aktif ettim. İşte bu be. Çok şükür ya. Madalya on altı. Güzel. on altı madalya.
yedi madalya kaybettik. dokuz, iki madalya falan. Kardayız. Toplam on bir mi? Aynen. on iki. Daha çok var. Sahil biletini aktif ettiğimde yüz altmış dokuz, yüz yetmiş lira, bir de yüz kırk lira. Yeni birlik, lazerli koruyucu, yaygın nadir ve dostane joker kartları. Bizim daha çok oynamamız gerekiyor. Bizim köyümüz nerede? Heh. Dördüncü seviyede nereye açacağız biz? Dört neredeyse? He, şurası dört. Tamam. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dayımız serinliyor be.